Gençlik Eğitim Kurumları Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Fatih Şen'in oğlu, Anadolu Gençlik Derneği Karatay Yönetim Kurulu üyesi Süleyman Şen, Yakarpen sahibi Abdullah Çakar'ın kızı Hümeyra ile evlendi. Gençlik Eğitim Kurumları Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Fatih Şen'in oğlu, A G D Karatay Yönetim Kurulu üyesi Süleyman Şen, Yakarpen sahibi Abdullah Çakar'ın kızı Hümeyra ile dünya evine girdi. Gençlik İlkokulu Ortaokulu bahçesinde düzenlenen nikah ve düğün merasimine Saadet Partisi Yüksek İstişare Kurulu üyesi Lütfi Yalman, A G D Genel Başkan Yardımcısı Mehmet Ali Korkmaz, Konya Büyükşehir Belediyesi Eski Başkanı Mustafa Özkafa, Saadet Partisi İl Başkanı Mehmet Demirel, A G D İl Başkanı Durmuş Ali Kara, Cansuyu İl Temsilcisi İsmail Tozan, İl Emniyet Müdür Yardımcısı Mustafa Eski, Gençlik Eğitim Kurumları Yönetim Kurulu Başkanı Muharrem Turşucu, iş ve siyaset dünyasından çok sayıda isimle Şen ve Çakar ailelerinin yakınları katıldı. Bizler de T V kırk iki ailesi olarak genç çifte bir ömür boyu mutluluklar dileriz.